Selam dostlar, yine saçla ilgili çalışmalarım sürüyor. Değerli arkadaşlar, daha önce bir paylaşım da yapmıştım zeytinyağı ile ilgili. Yiyiniz, içiniz, sürünüz. Hatta bazı kitaplarda da geçer, zeytinyağıyla da yağlanınız diye. Değerli arkadaşlar, her evimizde zeytinyağı vardır. Olmazsa olmazdır. Zeytinyağı, büyüklerimiz hep derler, yetmiş derde devası vardır zeytinyağının. Değerli arkadaşlar, zeytinyağı sedef hastalığına, romatizmaya, kepeğe, saç dökülmesine, hatta bazı ciltteki sorunlara dahi zeytinyağının şifası vardır, bulunur. Tabi arkadaşlar şu var ki önemli olan biraz bizim kendimizin, kendi kendimizin, saçımızın, cildimizin biraz yapısını bilmek. Saçımız kuru mu, yağlı mı, karma cilt mi? Bunları da biraz daha bilmemize gerekiyor. Değerli arkadaşlar, yine eskiden, hatta hala günümüzde de var, etkinlikler de oluyor. Bazen televizyonlarda seyrediyoruz. Pehlivanlar dahi güreşe çıkmadan önce zeytinyağıyla yağlanırlar. Ondan sonra er meydanına çıkarlardı. Değerli arkadaşlar, biraz araştırma yaptım da zeytinyağının ilk dikilen ağaçtır aslında zeytinyağı. Zeytinyağı bazı Orta Doğu ülkelerinde de pazartesi ve perşembe günleri de ya da perşembe ve cuma günleri de cuma namazlarına gitmeden önce ya da temizlik günleri diye perşembe cuma günleri temizlenmeden önce saçlarına ve ciltlerine zeytinyağı sürer. Ondan sonra ibadetlerini yaparlarmış. Zeytinyağının değerli arkadaşlar bir manevi olarak da bir faydası vardır bize. Zeytinyağının değerli arkadaşlar saçımıza sürmeden önce evimizde, iş yerimizde, ofisimizde, artık nerede olursanız, ama işte de olursanız, evde de olursanız saçınıza zeytinyağını sürmeden önce değerli arkadaşlar parmaklarınızdan şöyle ilk önce saçınıza hafif hafif uçlarına, yani saç köklerine biraz kan akışını hareket ettirerek şöyle, hani önemli olan buradaki de biraz da sır şu arkadaşlar, saç derisini hafif nemlendirmek, saç derisinin altında kepek, ondan sonra dökülecek olan dökülmüş incelmiş saçlar, şu şekil yaparak parmaklarınızın ucuyla saçınızı ıslattıktan sonra şöyle hafif ellerinizle, önemli olan biraz daha saçınız nemli, terli olursa süreceğimiz şu zeytinyağını da evde değerli arkadaşlar zeytinyağını saçına sürmeden önce biraz böyle bir e, çay kaşığı olur ya da bir yemek kaşığı olur ya da bir cezvede olur. Hafif ısıtın ama. Isıttıktan sonra hafif nemlendirin bir de. Biraz nemini alsın. Hafif soğusun.
Şu şekil saçımızın üst kısmına değerli arkadaşlar zeytinyağını dökün. Tabi o sizin biraz daha tercih meseleniz. Saçınıza isterseniz yanlardan, arka kısımlardan da sürebilirsiniz. Bazı bayan ablalarımız da eğer uzun saçlarına da bir fırça yardımı olur. Saçlar eğer uzunsa eğer uç kısımlarına da, saç diplerine de eğer böyle biraz hafif de sürerlerse parmaklarınızın ucuyla şöyle. Önemli olan şu zeytinyağının şu üst kısımdan döktükten sonra bu zeytinyağının hacmi, yüksekliği, içindeki arkadaşlar yapısı saç diplerine kadar girer o. Saç diplerine girdikten sonra bir poşet yardımı olur. Bir poşetten de şöyle üstünü kapatarak hava almayacak tarzda değerli arkadaşlar. Yok evde eğer poşet yoksa bir bone yardımı olur. Bir bone de şöyle bir bone de takabilirsiniz. Ya da bir e, tülbent olur. Peygamber Efendimiz de yine o da akşamları geceleri zeytinyağıyla yağlanırdı. Ondan sonra da saçlarını da tülbentten kapatırdı. Zeytinyağının değerli arkadaşlar faydası çoktur. Ama önemli olan haftada bir kere ya da iki kere zeytinyağını saçlarınıza da sürerseniz daha iyi, daha sağlıklı saçlarınız olur. Sevgiyle, saygıyla kalın, hoşça kalın. Biz de söylüyoruz, sağlıklı saçlar için saçlarınıza şifa olsun. Kendinize iyi bakın.